Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları hakkında ne düşünüyorsunuz? Onunla ilgili birçok tartışma yapılıyor bütün televizyonlarda neredeyse, gazetelerde.
Efendim demokratik bir yarışta bunların olmamasını herkes arzu eder. Ama yasaların getirdiği bir takım kaideler var. Bugün gazetelerde de var. Zannediyorum adayların bir kısmının geri dönmesi yasal olarak mümkün olacak.
Evet.
Ama bazıları da yasalar önceden konmuş. Bu ne AK Parti'nin koyduğu bir kanun ne bir başkasının öteden beri gelen.
Biraz önce Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı söyledi. Bizim elemanlarımız için de aynı gerekçeyle müracaatımızla ilgili eksik evrak olduğunu söylediler.
Evet. Evet.
2 dakika kala yetiştirdik dedi.
Evet. Yani bunda suçu yok ki. Yani şeyin yok, devletin suçu yok.
Evet.
Ya, Yüksek Seçim Kurulu'nun herhangi bir suçu yok. Onlar yasaları uyguluyorlar.
Evet.
O yasaları bilerek hareket etsene, davransana. Davranmıyorsan hem kabahatli sensin hem de bu yasaları kaldırın. 3 gün kala mı kalkacak? Bunun mantığı yok. Evet. Yani doğru bir şey demiyorum, tekrar ediyorum. Yani demokratik yarışta mümkün olduğu kadar bu esnekliği sağlamak lazım. Ama bu yasalar bugün konulmuş yasalar değil. O yapılan gürültüler, patırdılar, ortalığı yakmalar, yıkmalar filan hiç hoş hadise değil.
Sayın Başkan, büyük adamsın. Sarkozy'ye karşı nasıl da sakız çiğnedin. Tebrik ederim. Bursa'dan Lütfü Bilgin.
Teşekkür ediyorum Lütfü Bey'e.
Yani mesaj yerini bulmuş. Bakın Bursalı, Ankaralı da değil.
Tabii. O konuda inanılmaz ama çok miktarda müsbet tepki aldım.
Olay neydi bilmeyen olabilir.
Olayı söyleyeyim. Twitter'dan inanılmaz bu konuda teşekkür aldım. Olay şu. Biliyorsunuz Sarkozy, Sayın Cumhurbaşkanımız Fransa'ya gittiğinde aleni karşısında sakız çiğnemiş ve saygısızlık yapmıştı. O dönemde bu olay Fransız basınına intikal etmişti. Dolayısıyla Türk basınına intikal etmişti. Tekrar geldi buraya. Tekrar geldiğinde havaalanında 3 kişi karşılıyor. Vali Bey, ben garnizon komutanı.
Evet.
Merdivenlerden iniyor uçağın. İnerken bir arada böyle durdu. Devamlı ama öyle bir sakız çiğnemesi var ki. Yani son derece saygısızca bir sakız. İndi aşağıya. Sonra Sayın Başbakanımızın yanına gitti. Seyircilerim beni bağışlasın. Çok özür diliyorum. Aynen tavır şu.
Evet.
Yani bu tavır. Yani böyle bir saygısızlık olması mümkün değil. O da benim çok ağrıma gitti, açık söyleyeyim. Ve ondan sonra havaalanında gelince madem sakız çiğnemek kendisine göre sakız şey değil, normal.
Normal.
Ben de ondan sonra hayatımda yapmadığım bir şey yaptım. Hem de sakız değil, 4 tane draje aldım ağzıma.
<laughs>
<laughs> Yalnız bir şeye üzüldüm. O sakızı attım orada ya. Onu saklamam lazımdı bir yerde. Tarihi bir değeri vardı.
Tarihi bir değeri var öyle mi?
Hatta inanamayacaksınız, CHP'lilerden bile çok müsbet mesajlar aldım Twitter'da.
Kılıçdaroğlu ile televizyona çıktınız. Ankaralıların nasıl soyulduğunu Kılıçdaroğlu ispatladı. Siz bunu çok anlattınız ama çok dile getiriliyor CHP'liler tarafından her vesileyle bu.
Evet. Ben seçim öncesi sadece Kılıçdaroğlu'na değil, Benim hakkımda iftira atan herkese benim dokunulmazlığım yok. Şerefli ve onurlu insanlar hemen savcılığa gider. Benim hakkımda neyse ellerindeki deliller hepsini verirler dedim.
Tamam.
Aradan 2 sene geçti. Bir sefer benim hakkımda suç duyurusunda olan bulunmadı. Demek ki yalan söylediler.
Evet.
Önce bu yalanların kabul edilmesi lazım.
Bir kere iddiam net ve açık diyorsunuz.
Net ve açık.
Ve hayata geçirilmesi kolay.
Ay ben bunu açık çok net söyledim. Ben çok net söyledim. Şerefli insanlar elinde belge varsa götürür verirler dedim. Hiçbir tanesinin kalkıp da bir belgeyi herhangi bir şekilde mahkemeye götürmemiş olması, bunların sadece siyaseten sırf beni yıpratmak için bir iftira kampanyası açtıklarının delili değil midir? 2 sene oldu ya. Melih Gökçek'in dokunulmazlığı yok ki, götür savcılığa ver dilekçeni.
Madem var.
Ha, efendim İçişleri Bakanlığı'nın müfettişleri seni aklıyor.
Evet.
Böyle demeye çalışıyorlar. Benim hakkımda şikayette bulundukları zaman ki bu şikayette bulunmaların %90'ı Çankaya Belediyesi tarafından yapılır ve imar konusunda bir plan gelir. Biz bozarız. İkincisi gelir. Aynısını yapmayız. Bundan dolayı hemen doğru bizim hakkımızda suç duyurusunda bulundular. Onlarca bulundular.
Tamam.
İçişleri Bakanlığı'nın normal kanuni işi yaptığımızı ortaya koyduğu zaman kalkar ondan sonra doğru Danıştay'a giderler. Danıştay 1. Daire istisnasız hepsi hakkında benim yargılanmam için karar verir. Ben savcının karşısına giderim. Bir iki sefer de savcının karşısından mahkemeye gittim ama hiçbirisi o seçimdeki iddialar değil. Dikkat edin bakın.
Evet.
Hiçbiri. Sadece ve sadece mesela
Ama çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Yani televizyonda Sayın Kılıçdaroğlu'yla zateniniz arasındaki tartışmada yenildiğinizi düşünenler.
sadece o değil. Ha, yenildiğimi düşünenler,
Yenildiğini düşünenler için çok önemli bir iddia, çok önemli bir laf söylüyorsunuz.
yenildiğimi düşünenler benim özellikle benim melihgökçek.com.tr'ye girerler. Oradan iddialar bölümü var, iftiralar bölümü var. Oraya girerler. Kılıçdaroğlu'yla ilgili tartışmamın bantı var.
Tamam.
38 defa orada sorduğum suale cevap vermedin. Sayar orada 1, 2, 3, 4, 5, 38'e kadar gelir. Nasıl kaçtığını, orada nasıl tabiri caizse lime lime döküldüğünü görürler.
Tamam.
Yani medyanın o dönemin içerisindeki Uğur Dündar'ın hazırlamış olduğu, birlikte hazırlamış oldukları bir tezgahı arkasından da belli bir medya grubu sırf Ankara'da Melih Gökçek'i çökertirsek AK Parti'nin ayağını bir ayağını orada çökertmiş oluruz teziyle yüklendiğini bilmeyen yok. Hı. Öyle ki televizyon istasyonunda yapılan o günkü hazırlıkları biliyoruz. Melih Gökçek acaba ne olursa nasıl sıkıntıya düşer? Acaba o şeyleri, lambaları nasıl üstüne koyarız? Bunu içerideki arkadaş anlatıyor. Melih Gökçek'in şekeri vardır. Sinirlendirirsek zaten terleme durumu olur.
Evet.
Bir de ışıkları verirsek müthiş bir bu kadar mizansenle, bu kadar tezgahla ki o dönemin içerisinde Uğur Dündar'la pazarlıkla çıktık.
Kontrolünü kaybeder filan. <laughs>
Bir konu konuşacaktık.
Başka konu.
Tek bir konu.
Evet, bir konu konuşacaktık. Satın alınan şeylerin, sayaçların fiyatını konuşacaktık. Bak başka şey konuşmam. Sonunda arzu edersen bir 5 dakika ben onun hakkında konuşayım. O benim hakkımda konuşsun. 5 tane daha program yapalım. Öyle anlaştık. Ama öyle bir şey olur mu? Adamlar tezgaha alışmışlar. Yani o tezgah konusunun da en güzel delili daha sonra televizyonlarda Kanal B'deki bir program çıktı. Hatırlıyor musunuz Kılıçdaroğlu'yla yapılırken? Sayın Haberal için diyor ki muhabir, hatırlar mısınız? Çok affedersiniz. Sayın Haberal bize tembih etti. Her türlü puşluğu yapın Ankara'ya, İstanbul'daki AK Parti'nin adaylarına dedi diyor. Kılıçdaroğlu da evet diyor. Bunun belgesi var. Televizyonlarda gördü. Yani bu tezgahlara rağmen ben dördüncü kez Allah'ın izniyle seçildim. Bak hala buradayım.
Ama evet o iddia...
Bundan sonraki seçimde de inşallah Allah nasip ederse Kılıçdaroğlu'nu Ankara'ya aday olarak bekliyorum.
<laughs> Çünkü Ankara...
Gürsel Tekin'den de rica ediyorum. Yani nasıl onu yiyecek, yedikten sonra bunu da bana karşı aday yapsın.
Ama yani şeyinizi yinelemeyi unuttunuz. Laf karıştı. Oradaki iddiaların hiçbiri mahkemeye götürülmedi dediniz.
Hayır, kesinlikle götürülmedi.
O benim için daha önemli bir cümleydi.
Tabii kesinlikle götürülmedi.
Konu dağıldı da unuttunuz onu söylemeyi.
Aynı şeyi ki bir hatırlar mısınız bilmiyorum. Gazeteciler sıkıştırdığında ben onları o hani iftiraları tabiri caizse yem diye attım. Doğru çıkmadı dediler. Yem diye attım dedi. Böyle bir şey var mı? Yani yem diye yalan lafa ortaya atacaksın. Böyle bir şey yok. Ha ama ben şunu söyleyeyim. Bundan sonra inşallah zaman zaman televizyonlarda anlatmaya başlayacağım. Referandum döneminde Kılıçdaroğlu ile ilgili aşağı yukarı 20'ye yakın iddiada bulundum.
Tamam.
Hepsi de belgeli dedim. Bir tanesine cevap vermedi bak. Ben hepsine cevap verdim. O bir tanesine cevap vermedi. Gene cevap vermeyecek. Gene kaçacak. Bak şimdi bu seçim dönemine kadar önümüzde bir 50 gün var, 52 gün var. Bu 52 gün zarfında çıktığım her televizyonda gene sualler soracağım. Hepsinden kaçacak.
Efendim demiş ki herkes kötü, bir tek sen mi iyisin? Bir tek sen mi doğrusun? Bir tek sen mi dürüstsün Melih Gökçek?
Hayır.
Ayıp ayıp, borcunu öde devlete önce sen. Çok büyük borçları varmış belediyenin. Sizin zamanınızda hasıl olmuş.
Ya bunu
Ayşe Batmaz. Öyle diyorlar CHP'liler.
evet, CHP'liler öyle diyorlar. CHP'lilerin gerçekten bunu derken bağışlasınlar beni, yüzleri kızarması lazım.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin şu anda aşağı yukarı eski parayla söylüyorum 4,5 katrilyon lira borcu var. Buradaki borcun benim dönemimle zerrece alakası yok. Karayalçın döneminde 2 milyar dolar borç alınmış.
Evet.
2 milyar dolar da buna faiz binmiş. Ödüyoruz ödüyoruz bitmiyor. Türk parası olarak hala 4,5 katrilyon ana para ve faiz var.
Bu benim değil, benim yaptığım borç değil. Bunu binlerce defa söylüyorum ama hayret bir şey. Bu kulaktan giriyor, bu kulaktan çıkıyor. Türkiye'nin en borçlu belediyesisin. Ben yapmadım kardeşim, CHP'li birisi yaptı. Benim yaptığım bir dönemle ilgili ise belgesini çıkartın.
Evet.
Ben getireyim hemen belgesini. Hangi yiğit söylüyorsa bu Melih Gökçek'in borcudur diye, onun döneminde alınmıştır diye getirsin belgelerini. 4,5 milyar dolar, 4 milyar doların faiz ve ana para. Ama ben tekrar ediyorum. Bir örnek vereyim size, vatandaşımız anlasın diye. Çankaya Mamak Viyadüğü vardır. Bunun için Sayın Karayalçın 106 milyon dolar kredi almış.
Tamam.
160 milyon dolar ödedik. Geçtiğimiz yıllarda yeniden önümüze devam eden faiz geldi. 160 trilyon daha, yani 100 milyon dolar daha. Yani 106 milyona karşılık 265 milyon dolar ödüyoruz. Böyle bir şey var mı? Bu soyulmanın nedeni Sayın Karayalçın'ın marifeti.